Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk. Susmayı öğrendi yazık içimdeki çocuk. Yüzümü kime dönüp gülsem buradan da soğuk. Kalbimin yerini aldı kocaman bir oyuk. Film gibi değil mi halim, daha da ne olsun? Gidecek gibi değil bu zalim, görüyorsun. Tam çıkış yolunu buldum kaçarım derken, geçmişten biri gelip tutar biliyorsun. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey talan. Ah, geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, herkes yanar.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Bugün Yavuz hocamızla Kırgın Çiçekler dizisini konuşacağız, tanıtacağız. Dizi 2015-2018 yılları arasında 3 sezon boyunca 113 bölüm ATV'de yayınlanmış. Yönetmeni Serkan Birinci, senarist Gül Abus Semerci, Yelda Eroğlu. Dizi yetimhanedeki 5 kız arkadaşın yaşadıklarını konu alıyor. İşte arkadaşlıkları, onların aile özlemi, ailelerinin olmamasından dolayı yaşadıkları üzüntüler, hatta diğer çocukları biraz kıskanıyorlar gibi bazen tabii. Hayata bir kızgınlık var.
Şimdi hocam dizideki karakterler okul müdürü var bir tane Neriman, anlayışsız bir müdür,
Neriman. Uyek müdür? Çıkarcı müdür?
çıkarcı. Şey var, yardımcısı var, o çocukları düşünüyor, fedakar Feride.
Feride. Evet. Yanında oluyor.
Hep yanlarında. Diye var yurtta hizmetli. O da çocuklara yardımcı.
Evet, o da çocukları seviyor.
Çocuklar da onu çok seviyor.
Aynen.
Üç tanesi küçük yaşta yurda gelmiş. Kader un çuvallarının arasına bırakılmıştı.
Evet. Evet.
Diğer Meral, o da annesinin şeyiyle gayrimeşru evliliğinden şey yapıyor, bırakılıyor.
Songül.
Diğeri Songül.
Ha, Songül.
Songül de babası hapse girince yeni baba istemiyor Songül'ü. O da küçük yaşlarda geliyor. Zaten Kader'le orada bir beraber büyüyorlar. Onlar böyle bir yakın arkadaşlıkları var aralarında. Eylül Eylül evde babasının tacizine uğruyor.
Üvey babasına tabii.
Evet, üvey babasının tacizine uğruyor. Annesi buna inanmıyor Eylül'e. Bir türlü inanmıyor.
Kızına inanmıyor. Kocasına inanıyor.
Bir türlü inanmıyor.
Aynen.
Sonunda bu işin düzelmesi için kadın onu burada veriyor. Büyük kızını. Diğer küçük iki kardeş var. Onlar evde. Mesude de eşi olan Kemal kendinden küçük. 5 yaş küçük galiba.
5 yaş küçük, evet.
5 yaş küçük. Yakışıklı sayılır. Onu seviyor Mesude. Biraz bunun da etkisi var.
Hı hı.
<clears throat> Eylül'ün şeyi böyle durumu. Evde baba tacizinden dolayı yurda geliyor. Baba da pisliğin teki bir Kemal. Pislik bir herif, yalancılık, her türlü var.
Üçkağıtçılık.
Yalan bol.
Lan da bol.
Diğer kız Cemre.
Kız zengin kızı. Yani ilk bölümde. E tabi babası borcu olduğu için iflas ediyor.
Evet hocam. Evet hocam.
İflas ettiği için de kendisini bulmaya çalışıyor tabancayla.
İntihar ediyor.
İntihar ediyor yani.
Evet.
Tabii eşi de "Ay, ona dur yapma" diyor. Bir çözüm buluruz diyor. Adam hayır diyor. Olmuyor. Çözüm bulamayız diyor. Kadın engel olmak eşine olacakken kendisi vuruyor tabii.
Evet, kazayla.
Kazara eşini vuruyor tabii adam.
Evet.
Ondan sonra adam da sonra kendisini vuruyor. Eşi öldükten sonra.
Evet. Bu Cemre ilk bölümde Okulda zengin kızıydı. Bu gelen yurttan gelen kızları ezdi orada.
Aşağıladı.
Aşağıladı. Sonra başına bu olay geldi. Ortada kaldı. Bu sefer okula şey gitti. Kendisi de yurttan <laughs> gitti yani. Bu gülme komşuna gelir başına gibi şeyler var yani.
Aynen.
Büyük konuşma. Büyük lokmaya büyük söyleme sözüne uydu. Şimdi Cemre'nin durumu da böyle. Söylemediğimiz var mı? Hepsini söyledik herhalde. Değil mi durumunu?
Evet, Kader'i söyledik.
Kader, Songül, Cemre, Meral de gayrimeşru ilişkiden, o da küçük yaşta geldi dedik.
Songül, Cemre, Eylül, Meral. Meral söyle. Ha, doğru evet.
Şimdi ne var? Eylül'ün daha sonra bir aşkı oluyor.
Serkan'a aşık oluyor.
İşte burada okulda gittikleri okulda her çocuklar, zengin çocuklar, özellikle kızlar bunlarla uğraşıyor. Ezmeye uğraşıyorlar. O erkekler de biraz tabii yapıyorlar.
Erkekleri biraz onları hor görüyor.
Evet. Orada bir okuldaki yaşamları var. Daha çok okul hayatları geliyor dizide önümüze. Bir de yurtta yaşadıkları hayatları var. Onun dışında ailelerindeki sorunlar bazen gündeme geliyor. En çok da bu Kemal bunların başına bela oluyor.
Evet, Kemal başta hep dert açıyor onları. Başına bela oluyor.
Evet.
Onları hep sıkıntı çıkartıyor.
Hep kurtulduk diyorlar. Adam bir türlü ölmüyor.
Ölmüyor aynen.
<laughs> Yine geliyor geri.
Aynen.
Efendim şeyin ne sorunu vardı? Kader annesini çok merak ediyor. Annesinin aşırı bir şey var.
Anne özlemi var.
Bulma isteği var içinde. Öyle bir durumu var onun da.
Annesini bulmak çok istiyor Kader. Hep telefon etmesini bekliyor.
Evet. Meral süslenmeye, giyinmeye meraklı.
Aynen.
Düşkün biraz.
Evet,
Evet. Meral dedik. Cemre zeki bayağı bir kız.
evet zeki. Akıllı bir kız Cemre.
Zengin. Evet. Şimdik hocam.
Songül cesur bir kız.
Songül evet. Bunların lideri konumunda bir kız.
Cesur ve
Olaylarda hep şey alıyor, sorumluluk alıyor. Onlara cesaret veriyor. Onları yüreklendiriyor. Müdüre de karşı geliyor haksızlıklarda. Haksızlıklara karşı gelen cesur bir kız. O da bir zengin çocukla aşk hikayesi oluyor okulda.
aynen.
Tabii bu zengin çocukların anneleri bu çocuk kızları istemiyorlar. Bir de öyle bir bölüm oluyor tabii, kısım var.
İstemiyor aynen. Aynen istemiyorlar. O kızlar arkadaş etmesini istemiyorlar.
<clears throat> Evet. Zor bir hayatları var kızların.
Evet, bayağı bir zor hayatlar yaşıyorlar yani.
Evet hocam. Şimdi sağdaki elemanımız Nusret. Sizin emriniz doğrultusunda yurtlarda araştırma yapmış. Acaba gerçekler nasıl? Biliyorsunuz kendisi sosyal bilimler alanında master yapmıştı. Eğitimi alanına da giriyor bu konu. Ya bize yolladığı raporunda yurtta yaşayan çocukların çok zorlu şartlar altında olaylardan geçerek oraya geldiklerini bildiriyor. Çocukların en yakınlarından tecavüze uğramaları, sokaklarda torbacılık yaptırmak, annelerinin fuhuş yapması, daha birçok böyle olayları yaşamaları sonucunda çocukların kişiliklerinde ağır izler yaptığını belirtiyor. Bu tabii bizim dizimizde ki ortama pek uymuyor.
Uyumuyor aynen.
Evet, dizi yine kabul edilebilir bir şey, zorluk var yaşadıkları dizidekilerin. Gerçek dünyada yurttaki insanların, çocukların özellikle yaşadıkları çok ağır koşullar. Psikolojik olarak ruh dünyaları çok berbat bir yara almış yani. Bir dışarıdaki dünya var, bir de o yurtta yaşadıkları dünya var. Bu programı yapınca hocam ben bunu fark ettim.
Ben de fark ettim bunu.
Öyle bir dünya olduğunu çocukların yaşadığı. Bu dizinin bilmiyorum çok farkındalık yaratamıyor. Çünkü tam aynısına yaklaşamıyor bile tabii o çocukların hallerine, çektikleri konulara. Evet, Nusret'in raporuna göre çocuklar, gerçekteki çocukların halleri çok daha zor, kötü durumdalar.
Hı hı.
Bu çocuklar için bizler ne yapabiliriz hocam? Yani gidip onlarla oyun oynayama şeyimiz yok. <laughs> Yani ne yap?
Yok yani.
Bilmiyorum yani. Biraz da orada çalışan kadroların bir şeyler yapması lazım. Yani insanlara açması lazım. Eğer ki toplumdan kopmuşsa bu çocuklar yaşama sevincini tekrar verebilmek için. Evet hocam. Bu yurt ortamının işleyen bir konu. Güzel bir konu aslında.
Onun dışında gerçekçilik notlarımıza geçelim isterseniz.
Geçelim.
İşte gerçekçilik teminki de dediğimiz gibi gerçek hayattaki yurtlar bu dizideki yurttan çok daha zor, ağır şartlarda psikolojik sıkıntılar yaşıyor çocuklar. Biraz öfkeli, saldırgan, kızgın bir ruh hali oluyor.
Asabi.
Evet hocam.
Kızgın yani. Kızıyor yani.
Onun dışında bu Cemre diğer kızlardan yaşı 7 yaş falan büyük.
Yani yaşları daha büyük tabii Cemre. Cemre daha büyük gözüküyor kızlara göre.
Yani izlerken bu fark ediliyor. Gerçi güzel oynamış rolünü ama insan izlerken de biraz fark ediyor bunu.
Aynen. Diğer kızlara daha büyük böyle.
Yani neden belli oluyor.
Yüzünden zaten belli oluyor zaten büyüklüğü. Yani.
<clears throat> Evet. Bir de kızların hepsi aynı yaştalar. ATV'nin sitesine giriyorsan evet hepsine 16 yaşında yazıyor.
16 yaşlarında.
Gerçekte değiller. Gerçek yaşları bir tek Eylül'le Kader herhalde.
Değil. Genç yaşta değil.
97 doğumlu. Bu Cemre 90 doğumlu mesela.
Cemre bayağı büyük onlar yani.
90 doğumlu. Songül 92. Diğeri de 96 işte. Yani gerçek hayatta böyle bir şey olmaz.
Olmaz tabii.
Bir yurtta bunlardan başka lise öğrencisi hiç yok.
Hiç yok ha.
Görmüyoruz. Ne yurtta görüyoruz ne okula giden görüyoruz yurttan, okulda okuyan.
Ben de hiç görmüyorum. Bir yaşta daha küçük olanlar var.
Bir tek 5 tane öğrenci var. 5'i de aynı yaşta.
Aynen.
5'i de aynı sınıfta. Yani böyle bir şey olmaz hayatta.
Olmaz.
Burada adam bu filmi çekmek için işte yapımcısı, yönetmeni, senaristi çekebilmek, toparlayabilmek için böyle bir kolaylık kendine sağlamışlar.
Hı-hı.
Hepsi aynı yaşta, hepsi liseye gidiyor, hepsi aynı sınıfa gidiyor.
Aynen.
Yok böyle bir şey. Hiç tembel de yok aralarında. <laughs> Hepsi de güzel çalışıyorlar, geçiyorlar yani beşi de.
Aynen.
Evet. Bunun dışında bazı gerçekçilik notlarımız daha var ama onları şimdi söylersek filmi izlemeyenler için önceden söylemiş oluruz bazı şeyleri.
Film güzel. Yani iyi yani.
İyi, izlenebilir.
113 bölüm. Bayağı bir uzun yani bölüm var.
Evet. Bölüm saat süreleri de uzun. Bayağı 2 saatlik, 2,5 saatlik süreler var.
Uzun. 2 saat, 2,5 saat saatleri de uzun.
Değil mi hocam? Biz seyrettik komple sayın izleyicilerimiz.
Evet biz seyrettik. Film güzel ama iyi yani.
Güzel. Hele hele böyle genç kızsan daha da belki çekici olabilir gençler için.
Hani genç kızsan. Gençler için tabii daha iyi olur. Böyle yaşlılar için pek ilgisini çekmez. Genç yaşlılar tabii.
Yani özellikle gençlere daha çok hitap eder.
Aynen gençleri daha ilgilendirir bu olay. Gençler izlemesini tavsiye ederiz filmi.
Evet hocam.
<clears throat>
Genel olarak söyleyeceklerimizi söyledik herhalde hocam.
Söyledik tabii.
Evet, bu böyle bir dizi. Bir ödül de almış ama almış artık orasını bakmadım ben çünkü ödüllerin de bir anlamı kalmadı.
Ödül almış aynen.
Çünkü hep anlaşmalar falan oluyor. Yani anlaşmalı işler oluyor bu ödüllerde. Evet. Kemal'i lisedeki çocuklar birkaç kere yumruk, tokat falan birkaç olayda attılar. Ben <laughs> oralarda güldüm bayağı hocam.
Tabii Kemal hep dayak atıyorlar. Hep dediğim yani bazı bölümlere dayak atıyorlar. Yanlış anlamışsın. Bazı bölümlere dayak yiyor Kemal. Yumruk yiyor.
Ya ulan dedim hep dayak yiyor bu Kemal ya.
<clears throat> Bıçaklanıyor Kemal.
Güldüm. Ama pislik ama dayak da yiyor. Çocuklardan bile, lise çocuklarından. Evet.
Kemal ama rolünü iyi yapıyor hakikaten ha. Öyle değil mi?
Hangi rolü hocam?
Yani Kırgın Çiçekler'deki rolünü.
He he. Evet evet. Şey önemli bir rolü var Kemal. Bayağı dizide önemli bir rolü var.
Hı.
Çocukların başına bela oluyor. Kaza sahneleri var. Birkaç tane çok özensiz çekilmiş. Daha kaza yani ne Türk filmlerini aratmıyor eski Türk filmlerindeki. Hiç özenmemişler kaza sahnelerine. Herhalde masraf çıkmasın boşuna demişler. Bizim işimiz kaza, aksiyon filmi değil bu. Dizinin sonunda, evet, dizinin en son bölümünde bir kutlama yapıyorlar. Kutlamada hepsi süsleniyor.
Süsleniyor aynen.
Eğleniyorlar.
Ama Songül olmuyor galiba son bölümde.
Hayır hocam şimdi galiba değil mi?
Evet.
Söylemeyelim neden yok falan. Ama oyuncuları şey söylemeyelim başta.
Aynen.
Hepsi süsleniyor falan, boyanıyor. Koca kadınlara benziyorlar. Yani hiç hoşuma gitmedi öyle.
Yani biz yani tabii genç kız halleri daha güzeldi, daha çekiciydi.
Genç kız gibi halleri daha güzeldi.
Oradaki son bölümde böyle boyanmaları böyle yani pek güzel olmamış yani.
Evet, tuvaletler giyiyorlar. Açık falan. Süslenme merakından
Bayağı süslenmişler yani. Onlar biraz bozulmuş hani.
genç kızken kadın gibi oldular. Hiç de güzel gözükmedi gözüme.
Aynen.
Yani o son bölümün pek hoşuma gitmedi hocam bitişi.
Benim de çok hoşuma gitmedi son bölüm.
Öyle kutlama yapmışlar güya neydiyse. Neyse bizim kadar kafayı onlar bile yormuyor hocam. <laughs> Gerçek kişilik neresi?
Yani yani
Evet hocam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
var.
Buyurun.
Kırgın Çiçekleri Doluyor Zaman şarkısıyla uğurluyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sadece ikimizin uyandığı saatlerde duruyor.
zaman. Çünkü sadece sen
Bana aldanmayın. Yüzüm bir maskedir.
apansız uyanış gibi. Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni uzanmış küçük ellerin. Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni senin küçük ellerin. Sadece ikimizin uyandığı saatlerde duruyor zaman. Çünkü sadece sen tutuklarsın beni apansız uyanış gibi. Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni uzanmış küçük elleri. Gel kızım sokul bana, bir kez daha alayım kokusunu benim küçük bahçemin. Büyüsen de gitsen de hala bekliyor gibi beni senin küçük ellerin.